Şu şekilde. Sizden ricamız bütün atışlarınızı lütfen boş arazilerde insanlara zarar gelmeyecek yerde yapın. Bak arazi boş. Geldik burada atış var diye bağırdık. Şimdi boşluk yere düşsün saçmalar diye o tarafa doğru atacağım. Evet, atıyorum. Şöyle durayım. Evet. Bu da bu şekilde. Amasra'dan merhabalar. Şimdi kendimiz için almış olduğumuz Derya MK12 VR70 modeliyle şimdi şöyle ben kısaca bir tanıtalım. Tüfek 2 kilo 650 2 kilo 700 arasında incelemelerini çekeceğiz. Bugün inceleme videosunda tanıtırken de göstereceğiz. Şimdi şuradan şarjörümüzü çıkarıyoruz. Daha sıfır, yağlar bile üstünde. Hemen içinde şöyle göstereyim. 5 numara şok takılı. 5 numara şokla şimdi 3 tek kurşun, bir tane de saçma atacağım. En sağdaki hedeften başlayacağım atmaya. Şimdi önce şöyle yapayım. Hiç uğraşmayın bunu. 3 tek kurşunumuzu göstereyim. Ben testlerde Züber'i kullanıyorum. Ama bu seriyi bitince daha Züber kullanmayacağım. Şu 6 numara 32 gram saçma. Bu da 32 gram target fişek. Her hedefe birer tane target atacağım. Şimdi saçmayla en sağdakinden başlıyorum. Ortaya 3 numara. En soldakine de 1 numara. Zaten 1, 3, 5 olmak üzere 3 tane de şoku mevcut. Evet, şimdi sen bu atışları tek seride şuradan çekebilirsin ikinci kamerayla. Tüfeğimizi doldurduk. Emniyet F, fire, atış. Diğer tarafında da kırmızı zaten belli. S'de security emniyet demek. Açtık. Şimdi hiçbir ayar yapmadım. Fabrikadan geldiği haliyle testini yapacağım şimdi. En sağdaki domuz hedefine 6 numara saçmayla başlıyoruz. Evet, şimdi birinci tek kurşun. Evet. Tek kurşunları biraz alt üst atmış olabilir çünkü denge satıyoruz. Herhangi bir sıfırlama yapmadık. Hata yapmışız. Şu büyük delikten atmamız lazımdı yakın hedefe. Hemen diğer hedeflerimde birinin kafasının üstünde görüyorum. Birinde sol. O da herhalde kafasının üstünde. Şimdi bakacağız. Hemen iki tek kurşun daha atıyorum bundan. Büyük deliği kullanırsak daha net görüş olacak. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi hemen hedefe gelince göstereyim yanınıza.
Takoz var ya işlerinde, o yüzden. Şimdi şöyle göstereyim. Şurada geniş delik yakın hedefler atmak için şöyle. Şu geniş delik yakın hedefler atmak için. Şurada uzak hedefler atmak için. Hem yarıklı gez hem de küçük delikli gez var. Hedefler 50 metrenin altındaysa küçük, 50 metrenin üstündeyse, düzeltiyorum, büyük, 50 metrenin üstünde küçük delikten alacağız. Şimdi ister böyle bırakın, ister şuradaki düğmeyle bırakın. Tekrar evet, bunda daha alt attık. Neyse. Bunlar en son ayarlı olacak şeyler. Hemen şokumuzu değiştiriyorum. Fabrikadan atış testi yapılarak gelmiş. 3 numara şoku takıyorum şimdi. 3 numara şokuna tek kurşun atmayacağız. Sadece bir adet saçma atacağız. Anahtarı şeyi söktük. Nerede o alev gizleyeni? Normalde ucunda şu alev gizleyen takılı. Şokları sökerken onu sökmemiz gerektiği için bunu direkt söktük zaten. Hemen 32 gram 6 numarayla tekrar şuradaki düğme demiştik. Şarjör takmayacağım. Şu şekilde hemen ortadaki domuz hedefini atıyorum. Saçma dağılımını orada bakacağız. Şimdi tüfeğimize inceleme çektiğimizde tüm ölçülerini vereceğiz. Şöyle gösterelim hiçbir şekilde. Videoyu tek parça çekiyoruz. 1 numara şokla. Atıyorum şimdi. Arkadaşlar biz bu incelemeleri, atışları hiçbir firma adına ya da bayi adına yapmıyoruz. Bunları kendi sadece bilgi vermek amaçlı sizlere yapıyoruz. Yine 32 gram 6 numara bıraktık. 1 numara şokla en soldakini atıyoruz. Evet, tapanın çarpıp düştüğünü gördük. O kadar etkili. Şimdi hemen söküyorum. Bir tane seride kapatmayalım videomuzu. Seride atacağız. Ondan sonra da atışımızı bitireceğiz. Hedefe bakacağız.
Bunu ayrı çekelim diğer kamerayla. 2, 5, 10'lu 3 adet şarjörü var dedik. Şimdi biz 5'li şarjöre taktık 5 tane. Bir tane de namluya vereceğim. Şu şekilde. Sizden ricamız bütün atışlarınızı lütfen boş arazilerde insanlara zarar gelmeyecek yerde yapın. Bak arazi boş. Geldik burada atış var diye bağırdık. Şimdi boşluk yere düşsün saçmalar diye o tarafa doğru atacağım. Evet, atıyorum. Şöyle durayım. Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Seri çalışmasında da sorun yok. Bunu bundan sonra hemen ilk domuz avında kullanacağız. Şimdi gideceğiz. Bir de inceleme çekimini yapacağız. Hemen hedefe geçiyorum. Tüfeğimiz boş bıraktım. Evet, şimdi direkt hedefimize gidiyoruz. Herhangi bir yaklaştırma yapmadık. Herhangi bir şey yapmadık. Tek çekim. Evet, tek kurşunları biraz alt atmışız. Bunu da gezini, arpacığını ayarlayarak yapabiliriz. Bakın bir numara şokun kutularımız sıfır. Saçma dağılımı bu şekilde. Gayet güzel. Yani her avda kullanılabilir. Bak bu ilk attığımız tek kurşun küçük delikle, büyük delikle. Bunu biz istediğimiz zaman sıfırlayabiliriz. Şu yine bak atışın istikrarlı olduğunu oradaki ve buradaki şeyden anlayabiliriz. Bu da 3 numara şokun saçma dağılımı. Bu da gayet güzel, başarılı. Bak zaten öldürücü etkiyi yapan şu grup. Şu grup bak şurada 3, 3, 3, 3. Şurada bak şurada 5'li mesela. Şunlar, bunlar, şura. Bu üçlü, dörtlü gruplar hayvanda öldürücü etki yapan gruplar. Gayet başarılı. Bu zaten buna bir tane atmıştık tek kurşun. Evet, bu da bu şekilde. Bu da 5 numara çok saçma dağılımı bile gayet başarılı, iş görür bir durumda. Tüfeğimiz Derya MK12 VR70 modeli. Evet Mehmet Bey, teşekkür ederiz. Tüfek gayet başarılı, bir sorun yok.
Aynen, başarılı.
Başlıyoruz. Evet, şimdi birinci tek kurşun. Evet. Şimdi ister böyle bırakın, ister şuradaki düğmeyle bırakın. Tekrar Evet, ortadaki domuz hedefini atıyorum. Saçma dağılımını orada bakacağız. Bıraktık. Bir numara çokların soldakini atıyoruz. Evet, tapanın çarpıp düştüğünü gördük. O kadar etkili.